Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle çok pratik bir toka yapılışı paylaşacağım. Tokalarımı göstereyim size. Şu şekilde. Rengarenk, çok kokoş, çok şık, maliyeti düşük, hediye verebileceğiniz tarzda. İsterseniz satabilirsiniz. Bu şekilde. Ama öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuna basarak zil işaretini tıklayıp yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hazırsak hadi hep beraber tokayı yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi tokamıza başlayabiliriz. Kullanacağımız malzemeler beş milimetre tığ, lastik toka, makas. Lastik tokaları ben şu şekilde bağladım. Çünkü bu lastikler çektiğim zaman koptular. Ben bunları BİM'de görüp almıştım. Beğenmiştim çok ama güzel çıkmadılar. Siz de gratis gibi yerlerde, yani tokacılarda şu şekilde satılan lastikler var. Bunların tabi bağlantı yerleri var şurada. Yapıştırmışlar. Çektiğin zaman pıt kopuyor. Daha kalınları var, hiç birleşim yeri olmayan lastikler. Onlardan da kullanabilirsiniz. Bir de tabii ipimize gelecek olursak. İpimiz de Etrofil'in rabbit ipi. Tüylü dokuda bir ip. Yani bu olmasa da buna benzer yapıda tüylü bir ip. Yani bu tavşan gibi yumuşacık kullanabilirsiniz. Şu şekilde ben yaptım birkaç tane. Şöyle. Gayet güzel. Yapın yapın, hediye verin. Ya da satın. İhtiyacınız varsa ek gelire. Bence çok güzel. Yani bu iki T L'ye bile mal olmuyor. Bir ipten bayağı çıkıyor. Şu an hesaplamadım ama. Hadi geçelim şimdi videomuza. Şimdi çok basit. E, rengi fark etmesin içinde diye ben yani birebir yakın renkleri kullandım. Şöyle esneme yaptıkça aradan sırıtmasın diye. Siz de lastiğinize uygun ip rengi tercih edebilirsiniz. İlk önce bir zincir çekiyoruz. Yani bağlıyoruz ipimizi zincirle. Sonra Lastiğimizin içine sık iğne. İpi bir kere dola, içinden geçir. Bu şekilde. Ee, ben böyle otuz tane doldurdum. Yani bana otuz ideal geldi. Böyle esneme yapınca içinden lastiği de gözükmedi. dört. Siz de ipinize uygun, yani bayağı doldurun böyle. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi ben bunu biraz böyle çektireceğim. Çünkü lastik esnedikçe gerilecek. Kasmasın. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şu ipi de araya sıkıştırdım, gizlensin. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Otuzuncuyu yaptıktan sonra ilk ilmeğin tepesine batıyoruz. Şu şekilde batıp çıkıyoruz ve son ilmeğimizin tepesinden geçirip bir zincir çekiyoruz. Ve kesiyoruz. Bunu şurada başladığımız ilmeğin fazlalık ipi. Bunu da tığıyla şöyle arasından yürütelim. İsterseniz iğneyle de, kalın yün iğnesiyle de yapabilirsiniz. Şöyle birkaç ilmek öteye götürürseniz Esneyince gözükmesin. Çıkmasın bir yerden, fırlamasın. Ben şunu o esneme payı da bırakacağım. Şöyle esnettik. Ta şuraya bir küçük düğüm gibi yapsak daha bile güzel olur yani. Şöyle esnetip şunu şuradan çektim. Şu an hiç bozulmaz yani bu. İşinizi garantiye alın. Ben böyle yapınca bir şeyin bozulmasına çok sinir oluyorum. O kadar uğraşmışım bununla. Sonra pıt sökülsün, bozulsun. Çünkü ilk yaptığım lastikte şöyle bir çektim, pat lastik koptu. Çok sinir oldum. Böyle. Bir tane daha yapalım mı? Diğer renkten. Şimdi diğer rengimize geçelim. İpimi tekrar göstereyim. İsterseniz ben bunların renk kodlarını açıklama kısmına yazarım. Almak isterseniz. Yani aynı renkten istiyorsanız. Hadi şimdi bununla da bir tane yapalım. Daha iyi olur. Renk renk. Şöyle ipimi ayarlayayım da sonra sökülmesi çok zor oluyor örerken. Şu şekilde tut, döndür, zincir. İçinden geçir, sık iğne. İçinden geçir, çek, geçir, çek. Bu şekilde. Hadi bunu bitirip geliyorum. Hepsini birlikte görelim sonra. Evet, ben bunu bitirdim. Çok güzel oldu. Bakın. Pembesi, gırcalı siyah, bordo. Üçü de bir harika oldu. Yani yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok pratik, on dakikanızı bile, yani beş dakika bile değil. Yani çok çok kolay. Yani aşırı kolay. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, sizin beğenileriniz ve yorumlarınız beni mutlu ediyor. Ve daha çok video çekmeme sebep oluyor. Daha güzel böyle pratik şeyler e, görmek istiyorsanız kanalımda, ne yapmamı istiyorsanız, hani öğrenmek istediğiniz bir şey varsa bana yorumlarda yazarsanız ben de sıraya alır sıra sıra gösteririm size. Yani keyifli örgüler, kolay gelsin.